Evet, herkese yepyeni günden selamlar. Şu an saat 7'yi 40 geçiyor ama ben 7'de uyandım. 7'yi çeyrek geçiyor uyandım, pardon. Pardon, durun, pat diye daldım. Evet, herkese yepyeni videodan selamlar. Şu an Tolga uyuyor. Saat 7'yi 40 geçiyor ve bizim 8.20'de hastane randevumuz var. <laughs> Ben 7'yi çeyrek geçe uyandım, duşa falan girdim. Saçlarım hala ıslak, onları kurutacağım. Yapacaktım ama büyük ihtimalle yetiştiremeyeceğim. Çünkü 8.20'de randevumuz var. 8 gibi evden çıkıp annemi alacağız. O da artık son kontrollerden biri olduğunu düşündüğümüz için annem de gelecek bizle birlikte. Öyle ben hızlıca saçlarımı kurutacağım ama kurutmadan önce neydi ya, NST'ye falan gireceğim için NTS diyecektim bir anda. NST'ye falan gireceğim için karnımın tok olması gerekiyor bebiş uyansın diye. O yüzden hızlıca şurada bir şeyler atıştıracağım. Sonra hemen saçımı kurutacağım. Bir de bu arada Tolga'yı da uyandırmam lazım. O da hazırlansın. Gerçi o çok 5 dakikada hazırlandığı için. Bakın buradayız biz. <laughs> Tıt. Şöyle. Şu an 38 artı 1'deyiz. Artık 39. haftanın içindeyim yani. 39. haftanın içindeyim. Heyecanlıyım. Biraz karanlık çıkıyor sanki video ama yani sabaha karşı olduğu için şu an daha gün tam ağarmıyor gibi mi diyeyim? Şöyle işte ya. Ne bileyim, gözüküyor mu? Öyle heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Gece gram uyuyamadım. Neyse gidiyorum şimdi. Geç kalıyoruz yoksa. <laughs> Hızlıca kendime bir tane çikolatalı süt yapayım. Isıtsam mı acaba? Isıtmadan mı içsem? Biraz ısıtayım bence. Şöyle çok az bir ısıtayım. Çok az bir şey süt ısıtacağım kendime. Çikolatalı süt olarak içeyim. Saçlarımı zaten kurutup bağlayacağım çünkü şekil almayacağı için hızlıca tarar onu hallederim. Zaten sabahın 8'i makyaj da yapmayacağım. Ben bir şeyler yiyeyim. Ya normalde şeydim, erken kalkıp kendime kahvaltı hazırlayayım dedim. Aslında 6'da uyandım, 3'te uyandım, 4'te uyandım. 6'da uyandığımda dedim ki kalksam mı? Ama hava karanlıktı bayağı. Hiç içimden gelmedi yani kalkmak yerimden. Öyle olunca geri vazgeçtim.
Gerçekten stresten uyuyamadım. Hayatımda ilk belki de. Yani düğün günümde bile uyuduydum diye hatırlıyorum. Bugün ama artık 39. haftanın içinde olduğumuz için bebek kanala girdi mi? Ne oluyor, ne bitiyor? Hani doğum şekli tamamen belli olacak. Hani şu an bizimki normal doğum olarak konuşuldu ama hani bebek kanala hala 39. haftada girmediyse hani beklemek istiyor muyuz yoksa sezeryan olup bitsin mi? Bunların hepsini konuşacağımız için çok stresliyim yani. Bakalım hayırlısı olsun. Bu süt bir tık altı kısık ısınsa. Ben de o sırada saçımı kurutup gelirim. Şu an ne yapsam onu düşünüyorum. Oo, sıcak çok ısınmış. <laughs> Altını ısıtıydım, çok ısınmış. Onu bir şeye koymam lazım ya. Allah. Buna koyma kararı aldım.
Yaptın mı?
Hı hı.
Her şeyi bir ana almak zorundayız.
Evet aşkım.
Ya
Biz şimdi evden çıktık. Şunun tipine bakar mısınız? Uykulu uykulu. Tövbe estağfurullah. Gece 3.30'da uyumuş. <laughs> Aşkım yani sen ne akla hizmet. Hadi doğursaydım.
lan doğru sen ne olacaksa daha iyiydi işte. Ayaktaydım dedi. <laughs> Canım yok işte yürüyor işte ya.
Ya sen de böyle bir insansın. Ben kabul ettim ya, ne yapayım. Herkes bu hayatta kendi kaderini kendi seçermiş. Ben de seçmişim işte. <laughs> Yanlış anlamadı aşkım. <laughs> Bak direkt öyle başlıyor. Dün bizim başımıza neler geldi. Bakın arabamıza bakın. İki taraflı kör olmasınlar diye bebişimiz gelecek diye iki tarafına da şey yaptık. Hatta eşyalarımız da içinde. Şu an nasıl gözüküyorum gram fikrim yok. Çünkü güneş çok vurduğu için ekranı siyah görüyorum. Neyse. Koltuğu da dün benim kullandığım gibi şimdi Tolga sığmayacak buraya. Ay. Şöyle geriye iteyim de aynasını da ayarlasın. Ha dün onu anlatıyordum. Dün kaçtı? Dün yine işimiz vardı çarşıda. Ha Tolga Cuma'ya gidecek dün. Bir haftadır izinli diyordum zaten. Dedim mi hatırlamıyorum ama Tolga bir haftadır izinliydi son haftalarım olduğu için. Neyse Cuma'ya gideceğiz. Beni de annemgile bırakıp hemen annemgilin yanındaki camide Cuma'yı kılacak Tolga. Arabaya indik, bindik ama o kadar hızlı gitmemiz gerekiyor ki yani Cuma'ya 5 dakika falan var. Yetişmesi gerekiyor. Neyse.
Far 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 far. <laughs> Ses geliyor. Tolga değil mi? Dur çabuk aşkım. Arabadan tuhaf sesler geliyor. Ondan sonra korktuk böyle olunca tabii. Çünkü şimdi doğuma da az var ya hani. Ne olur ne olmaz diye. Neyse indik baktık ki arka tekerimiz bildiğiniz janta kadar inmiş. Sıfıra sıfır yani direkt jantın üstünde kalmış. Şok olduk. Çünkü bir gün önce Tolga tekerlerimizi yaptırmaya gitti. Kışlıklara geçti. Hatta oradaki adama da demiş ki bak abi eşim hamile. Yani tekerleri falan doğru düzgün yapın. Hani gece doğum falan başlasa pat diye gideceğim ben. Çünkü bizimki lastik basıncı uyarısı veriyordu sürekli. Neyse öyle adamlar tam takamamışlar tekeri. O da hava kaçırmış. Dün öyle patlak tekerle şu bizim köşe başında adam var. Oraya gidip de zor bela hava bastırıp tam gaz yani bildiğiniz pıs diyordu ve biz bu sesi duyuyorduk arabanın içinden. Öyle gittik. Öylelikle Cuma gitti tabii. Biz de stres olduk çünkü Allah korusun hadi o an doğum başlamış olsa ve biz gece kalkıp gitmiş olsaydık falan diye Tolga çok sinirlendi. Öyle yani. Sen gelmeden koltuğunu falan çektim. Hadi gidelim kızımızı görmeye. Gösterirse tabii. O ceketimin tipi de kaymış. Dur dur kapıyı. Şu an elim yüzüm de hep şişmiş. Annemi almaya geldik. Tolga da poğaça almaya gitti. Aha annem de geldi. Aynı anda geldiniz, helal olsun.
Dondum dondum, bana ne şunu?
Aldım.
Hadi bu işi alnının akıyla yaparsın ben.
Aynen ustamız.
Ben hiç güvenmiyorum. Hijyen desem var.
Kardeşim bak bu
Hijyen %100. Bir tane çek bir tane hijyene. Hijyen. Hijyen parlıyor.
<laughs>
hijyen deyince ben.
Adam ne yapsın ya?
İyi de. Oğlum bak şu eldiven dediği.
Bonesi yokmuş da o yüzden hijyen.
Abi şimdi.
Tek bol olsa.
<laughs>
Ne kolluk var. Kolundan pır kıl düşüyordu şundan bize.
Yavuz abi seni rezil ediyor bak YouTube'a atacağım.
Abi içeride şöyle bir şey var. Bir kutu eldiven var. İsterse buyursun getirsin beyefendiye.
Beni çek. Eski çiğ köftecilerden ben.
Yozgat'ta çiğ köftecisin değil mi?
Yani bana bunu öğretiyor ya.
Yani benim hocam bir yapsa.
Yani.
Değil mi? Tolga abi ya.
Yavuz abinin kafasına da eldiven geçirirken neyse.
Mesela anlıyormuş gibi. Bak.
Ya da bir tane eşarp falan mı yapsak? Bu ne yoksa?
Lan ne eşarbı lan?
Ha yo bak bu şey olmaz ki.
Eşarbını yan
Nemrud'un kızı yandırdı bir bak. İşte.
Bunu çiğ köfte yapan söylemiyor ama yanındakiler söylüyor.
Tamam işte.
Aşkım hemen.
Bilmiyorlar işte.
Otur aşkım.
Ne yapayım?
Otur aşkım hadi.
Ne yapayım?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Aç YouTube'da. Şuradan açın istiyorsanız. Ne kadar çiğ köfte yoğuran adam var.
Biz Hintler izliyor.
Yemin ediyorum hepsi kıllı. Bak yemin ediyorum hepsi kıllı.
Ay evet iğrenç.
Hepsi bıyıklı. Hepsi terliyor. Ve terlerken de şöyle su akıyor içinden.
Ay iğrenç Yavuz abi dur tam öyle ayrıntılara da girme.
Bunlar güzel olur işte.
Evet. Günaydın arkadaşlar. <laughs> En son dün çiğ köfteyi çekmiştim sanırım. Onun öncesinde biz hastaneye falan gittik. Hastanedeydik zaten, hastanedeyken çekiyordum. Oradan anneme gittik. Kahvaltı falan yaptık. Sonra ben uyumuşum. Bayağı 3-4 saate yakın uyumuşum. Çünkü bir gün önce gece de stresten uyuyamadıydım hiçbir şekilde. Neyse öylelikle uyumuşum bayağı bir. Bu arada hala bekliyoruz. <laughs> Bebişte bir ilerleme yok. İlerleme derken hani böyle açıklık şudur budur hiçbir şey yok, hala bekliyoruz minnoşumuzu. Önümüzdeki cumaya doktorumuz randevu verdi. Cumaya kadar daha bekleyeceğiz. Ha bu arada tabii gelebilme ihtimali de var çocuğun. Öyle bir ihtimal de var ama bugün de uyandım çok şükür. <laughs> Şu anda doğmadı. Tolga da bir yandan temizlik yapıyor. Doğsun istiyoruz artık. İlk defa çocuğumuz bu arada kendi yüzünü gösterdi. Durun hemen göstereyim. Bakın. En net olan şu sanırım. Yani ilk defa <laughs> yüzünü net, bu kadar net görebildik. Yani ilk bu. Bunun dışındakiler hep şeydi. Telefonumda da vardı. Ekrandan çekiyor. Onlar daha net tabii de Tolga'nın. Öyle o sırada Tolga'da <clears throat> ben uyandım bu arada sabah 9'da. Sonra bir tane yumurta yedim. Sonra geri yattım. Çünkü acıkmıştım. Ben geri yattıktan sonra Tolga uyanmış. Saat şu anda 1:30 falan. Ben geri yattım, uyudum. Aynen 9-9.30 gibi geri uyudum kahvaltı yapıp. Şimdi Tolga kalkmış bize kahvaltı hazırlamaya başlamış. <laughs> Şurada tabaklar falan ayarlamış. Yumurta koymuş. Yumurta yiyeceğiz. Çünkü bu hafta bebişkom hiç kilo almamış. Öyle olunca dedik şu bir haftada ne aldı o kar. O yüzden daha fazla yiyeyim. Çünkü ben çok fazla yemek yemiyorum. O yüzden çocuk da bu hafta hiç kilo almamış. Neyse öyle yani bir sıkıntımız yok. Çok şükür hala bekliyoruz. Normal doğum olarak konuşulduğu için hala bekliyoruz. Önümüzdeki cumaya kadar daha bekleyeceğiz. Cumaya kadar kendiliğinden gelmezse artık cuma günü bir karar vereceğiz. Çünkü 40. haftasında olacak cuma günü.
Bakalım hayırlısı olsun ya, öyle yani. <laughs> Bir sıkıntı yok ama onun dışında ben Cuma'ya kadar geleceğini düşünüyorum bu arada. Ama bilmiyorum. Ama hiçbir şey yok yani, sadece şuram boşaldı, onu hissediyorum. Midem şurasında boşluk hissediyorum onu ama da aşağı indiği için zaten doktorumuz da söyledi aşağı indi diye. <sighs> Bilmiyorum, bakalım hayırlısı ya, neyse. Bu arada şöyle bir şey almıştım, bu geldi. Allah. Dün aslında ben bunu yırttım. Çok tatlı paketlemişler bir de. Bakın. Şöyle. Kızımızın önlük, minnak. Renk renk önlükler aldım. Çok tatlı değil mi? Ve çok güzel. Şunun rengi hele. Allah. Böyle. Sonra beyaz yıldız şeklinde. Sonra beyaz böyle dalgalı gibi çiçek şeklinde. Bir de şöyle bir renk. Yani kaç tane almışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane almışım. Çünkü hiç önlüğü yoktu. Bunları da bugün hızlıca yıkayıp ütüleyip dolabına koyarım. Bu da böyle. Daha yumurtalarımız kaynamadı. Bu arada Tolga şey yapmış. Suyu koymuş, yumurtayı kenara koyup gitmiş. O yüzden yumurtalarımız haşlanmamış. Bir geldim su kaynıyor ama dışında yumurtalar, yani içinde değil. <laughs> Kenara bırakıp gitmiş. Ay öyle başka bir şey oldu mu? Başka da bir şey olmadı sanırım ya. Bu hafta bu arada ben de hiç kilo almamışım. Bakalım nasıl olacak, ne yapacağız hiç bilmiyorum. Ama bu hafta gerçekten çok fazla yiyesim yoktu işin açığı. Ama benim hamileliğim boyunca çok yiyesim olmadı. Neyse böyle. Benim süper kocam iş yapıyor şu anda. Şimdi laf söyleyecek bana. Bakın ben diyorum Allah herkese böyle koca nasip etsin. Değil mi aşkım?
Aynen.
Böyle de karı. <laughs> Ben de arkasından hemen villada yapayım. Bak her yeri toplayıp süpürmüş. Aferin benim kocama. Ben hemencik bir villada atayım arkasından. Sonra da kahvaltımızı yaparız. Akşama da nişan var. Ben nişana gideceğim. <laughs> Tolga gelmeyecek ama ben nişana gideceğim. Öyle yani.
Ben bugün vallahi dinleneceğim aşkım. Hiç kimsenin kusura bakmasın.
<laughs> Tamam aşkım sen dinlen. Dinleneceğim derken Tolga. <laughs>
Sinek burada sinek.
Orada mı aldın mı?
Ya.
Dün sinek öldürdüydüm. <laughs>
Yumurtaya bak bak ha.
Bakıyorum tamam.
Yumurta biraz şey olsun.
Cıvık mı?
Benim gibi bu.
Selfie'yle hemen şuraların tozunu alıyorum.
Zaten bu oda temiz de. Kapısını da örtek aşkım buranın.
Odalara sakın gelme.
Tamam Gelmiyorum.
Girme. Girme sakın.
Tamam.
Vay şunu unuttum, vay unuttum. İmkanı yok bak.
Tamam aşkım, girmiyorum. Burada hediyelikler. Arabaya inecek de kırılır diye. Odayı örterim. Bir daha da hiç açmam. O o kadar hızlı iş yapıyor ki ben hamileyim ve onun temposuna yetişemiyorum. Bunu anlamıyor. Şimdi hemen ben yumurtalarımızı soyacağım.
Bir tane toz bulursan ya da bir tane leke bulursan ne diyorsan dile.
Bye. Aşkım tam şu köşe ıslak kaldı.
Ne güzel. Sus kız. Sus. Biz bu işi yıllarımızı verdik, yanlış anlama da.
Şu şey benim makyaj aynamı sildin mi?
Sağ ol. Al şu.
Aşkım o ister istemez bezden toz falan bulaşıyordur ya.
Sen kız ben yaptım hiçbir toz kalmaz.
<laughs> Tamam. Yumurtalarımızı soydum ben.
Seninki hazır mı?
Hı hı, üçünü de soydum.
İyi.
Sen ayakkabılığı da silersen başka aynamız yoktur.
Ben bugün var ya çok şey hak ettim şerefsizim bak.
Sana şimdi güzel bir kahve yapacağım. Kahvaltını yap. Bunu burada yapmayak ya.
Biriyle normal zaten normal şey yapıyor, kuruluyor, tamam mı?
Tamam.
Islaklığını alıyor. Bir tanesiyle de normal silmesini yaparsın, o zaman fıstık gibi olur.
Aşkım aslında ondan var iki tane de kirli de herhalde ya.
Ana var ya, bir şey söyleyeyim mi?
Aa, senin araba için aldığın bezi kullansaydık.
Olur. Oğlum.
Şimdi minnak ekmeklerimize bakın.
Şeref sen ayna yok da sanki normal şeye girecekmiş gibi.
Geç karşıya değil mi?
He.
Sen böyle siliyorsun işte.
Var mı başka?
Yok hayatım, başka aynamız.
He? Şey, aynalar ne? Çocuk odasının aynası falan ne oldu?
Sildin ya.
Şey kız. Onu demiyorum. Camlar camlar.
Ha. Ekmeğimizi açtık.
Silinecek mi anne?
Şey mi, çay içmeyeceksin mi? Meyve suyu mu içeceğiz? 3 yumurtanın 3'ü de burada.
Bekle baba.
Bana ekmeğin yarısını yapak mı aşkım?
Yok abi. Yok abi. Şimdi bana şey ver bakayım baba. Pul biber ver.
Bunu kesek lastiği kopmuş.
Aa.
Ben yiyemem. Ben yarısını anca yerim.
Bu benim değil mi?
O senin. Sen kendine koy, bana yarısına yetecek kadar yumurta versen yeter.
Bir tane bana çatal alabilir miyim? Ver baba.
Bak maydanoz falan da koyabilin ha.
Tuz.
Tuz mu vereyim?
Evet. Sen döksene, ben bir tane şunları karıştırayım, sen de dök. Dur bekle. Sen dök dök.
Sen yeter de çok olmasın.
Şunun tadını bilen bir yoruma like atsın. Diyor ya.
O senin olsun pipet. Şu. Bunun tadını bilenler bilir. Domates ekmek miydi? Neydi?
Yok. Sen şey yap. Bana bir tane peynir ver.
Beyaz peynir mi istiyorsun?
He.
Aşkım tabağındakini vereyim mi?
Benim tabağımda. Tabağımdaki. Baba.
Benimkini yapacağım da ben kendim yapayım.
Kendin yapmak istiyorsan kendin yap. Vallahi ben çok güzel yaptım.
Getir. O ne kız? Bu ne?
Ekmek arası işte. Ben peynir istemiyorum.
Abi peynir kat. Bak o kadar sana söylüyorum. Peynir kat.
Şey, toz biber kaldırayım ama pul biberi.
Dur bir dakika, son kez üstüne de çarpacağım.
Tamam, benimki böyle. Benimki minnak. Peynir de mi koyayım ben?
Bak peynir koy. Mutlaka koy. Mutlaka koy bak. Tavsiye edilir. Canını yerim.
Dur. Hayır öyle gidemem. Tabak alacağım.
Ben temizlerim. Başka zaten sıkıntı yok.
Olsun aşkım. Al. Altına tabak tut. Ben şu tabakta yerim. Zeytin istiyor musun?
Yok.
Gidelim. Böyle evet Tolga'nınki.
Abi. Alta pul biber. Üstüne yumurtayı döktüm. Tuzla beraber iyice şey yaptım. Harmanladım. Üstüne deri attım. Üstüne maydanoz attım. Peyniri dilim dilim kestim böyle.
Hadi afiyet olsun hayatım sana. Bu da benimki. Benimki minnak. Çıktı mı?
Çıktı mı?
Çıktı herhalde aşkım.
Herhalde çıktı.
Evet, biz eve geldik. Daha doğrusu en son temizlik yaparken bırakmıştım sizi. Sonra ne yaptık? Tolga gitti. Annem arıyor bir dakika. Heh. Ne anlatıyordum? Tam konuşuyordum. Annem aradı gitti. Burnum mu şişti? Neyse. En son Tolga ile temizlik yaptık. Kahvaltı yaptık. Daha sonra Tolga ile kahve içtik. Aynen. Ondan sonra bitti video. Hatırlıyorum, tamam. Şimdi hatırladım. Tolga dışarıya çıktı arkadaşlarının yanına. Doğum hediyelerim bu arada. O arkadaşlarının yanına gitti. Ben evdeydim. Sonra annemgili aradım yemeğe bize gelin diye. Bunun da şeyini hiç sevmedim ya, şu olayını. Sürekli toplanıyor yani. Denediğimde keşke şöyle bir saat evde dursaymışım, bunu net iade ederdim. Her dakika yukarıya toplanıp duruyor.
Neyse öyle işte annemgili yemeğe çağırdım. Annemgille burada yemek yedik. Sonra bugün akşam zaten nişan vardı. Söyledim miydi hatırlamıyorum tam. Nişana gittik, geldik. Tolga gitmedi. O arkadaşlarının yanına gitti. Daha sonra Tolga'yı aldım. Evimize geldik. Şimdi geleli de yarım saat 40 dakika falan oldu. Üstümü falan değiştireceğim. Makyajımı falan sileceğim. <sighs> Uzanacağım. Son böyle rahat uzanma günlerim olarak hissediyorum çünkü. Bu arada 38 artı 2'deyiz biz bugün. Yani yarın 38 artı 3'üm. Öyle yani. Şimdi de Tolga bana güzel bir çay yapacağım. Aslında benim çayım şurada bakın. Şu gözükenler ya, ben onu içeceğim. O doğumu kolaylaştıran bir tarif çayı yani. Ben onu içeceğim. Tolga'ya da normal herhangi bir şey yaparım büyük ihtimalle. Öyle yani. Son göbek fit check yapalım. Neyse, bu videoyu burada kapatacağım. Şu an oturduğum yere, televizyon izlediğim yere bu videoyu editleyip bugün veya sabah direkt atmayı düşünüyorum. Bundan sonra video atabilir miyim? Çünkü artık hani son cumaya kadar bekleyeceğimiz için hani o arada çekebilir miyim veya ne olur veya sabaha ne olur hiçbir fikrim olmadığı için bu videoyu hemen bugün düzenleyip atmaya çalışacağım. Gece de olsa atmaya çalışacağım yani. Öyle bakalım. Hayırlısı. <laughs> Bakalım hangi videoda daha video çekebileceğim mi yoksa.
Neyse.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere inşallah hayırlısıyla. Doğurmamış olursam, <laughs> doğurmuş olursam uzun bir süre hiç buralara bir şey atabileceğimi pek sanmıyorum ama belli de olmaz bu işler. Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.